O yolda, olduğum yolda ilerlersem, o daha önceden kurduğum hayale giden yolda ilerlersem beni de beş on sene sonra o birlikte staj yaptığım amirlerim gibi biri olmak bekliyordu ve bu hayat da beni tatmin etmeyecekti. Bunu görmek benim için çok kolaydı. Böyle bir noktada, bu sorgulamayı yapmaya başladığınız bir noktada gerçekten kendinize çok dürüst olmanız gerekiyor. Çünkü öyle bir noktada aslında kendinizi kandırmak çok kolay olan. Çünkü ben o zamana kadar İstanbul'da iyi bir şirkette beyaz yakalı olma hayaliyle ilerlemişim ve aslında o hayale de çok yaklaşmışım. Yani aslında vazgeçmezsem ilerleyen aşamalar çok kolay olacak. İşte Turkcell'de işe gireceğim, çalışmaya başlayacağım. Her şey planlandığı gibi. Ama eğer o gün o büyük kararı vermezsem, eğer siz de vermezseniz o dönüm noktalarında o kararı, o zaman beş on sene sonra sizi mutlu olmadığınız, keşke farklı yapsaydım dediğiniz bir hayat bekliyor olacak. Yani aslında ilerideki keşkelerimizi azaltabilmek için herkes zaman zaman keşke diyor. Ama bunları azaltabilmek için bence belli noktalarda durup, özellikle dönüm noktalarında hayatımızdaki şunu sormamız gerekiyor. Ben olduğum yolda ilerlemeye devam edersem bu yolun sonunda beş sene sonra, on sene sonra dönüşeceğim insandan mutlu olacak mıyım?